Ee, ayın yirmi ikisi gece yirmi üç sularında ben uyurken, yoğun çalışıyorum bu arada, doktorum ee, ve o saatlerde uyuyor oluyorum. Ben uyuyorken kartımdan e, yüklü miktarlarda üç kez Amerika'dan yapıldığı düşünülen e, para çekimleri oldu. kırk bin, kırk bin, doksan bin, totalde yüz altmış yüz yetmiş bin lira arası. Bu rakamlar şu an yuvarlama rakamlar ama ortalama bu şekilde yüz altmış yüz yetmiş bin lira arasında bir harcama yapıldı kredi kartımdan ve ben sonraki gün müşteri hizmetlerini aradığımda yapacak bir şey yok. Harcama provizyondan çıkıp sizin hesap hareketlerinize düştüğünde ancak buna e, itiraz hakkınız doğuyor. Onun dışında yapacak bir şey yok gibi bir e, dönüş aldım. Sonrasında kendim e, tüm hastalarımı, her şeyimi, tüm işimi gücümü bırakıp Cumhuriyet Başsavcılığına gittim. Orada da e, gereken işlemleri yaptım. CİMER'e başvurdum. Kendi sitesinde şikayet oluşturdum. E, şikayet vara yazdım. Her türlü şeyi yaptığımı düşünüyorum. Sonrasında tekrar tekrar bankayı aradığımda herhangi bir şekilde e, bir ilgilenme veya olumlu bir yanıt asla almadım. Neden benim tarafıma herhangi bir onay için e, güvenlik blokesi konulmadı, bir kod istenmedi? Bunca işlem, bu kadar yüksek tutarlar benim hesabımdan geçerken neden kimse buna dur demedi? Çekilen e, para şöyle bir isim tarafından çekilmiş. Ecenaz L L C U S A. Ecenaz ve U S A, yani böyle mantıksız bir isim e, neden benim hesabımdan para çekerken bu ne biçim isim deyip kimse dur demedi gibi gibi e, sorularla baş başayım şu anda. E, Yapı Kredi müşteri hizmetlerinden de olumlu bir yanıt alamadım. Biz Yapı Kredi'nin Öveçler Şubesi'ne de gittim. E, oradan da hiçbir şekilde e, güzel bir yanıt alamadım. Suratıma dahi bakmadılar bu arada. E, bu nasıl bir e, müşteri memnuniyetini öngörmemek, umursamamak? Ee, bu nasıl bir bankacılık? Hiçbir fikrim yok. Umarım bu videom bir yerlere ulaşır.